Evet arkadaşlar, selamun aleyküm. Bugünkü konumuz ne? E G R ve partikülü sökmeden önce bunu yapıyoruz. Ee, gaz kelebeği ve manifold temizliğini yapacağız. Bunu yaparken de e, nelere dikkat etmeniz lazım, nasıl kullanmanız lazım. Burada arkadaşlar e, ilk önce gaz kelebeğini söküyoruz buradan. Gaz kelebeğini oradan söküp e, buradan gaz vereceğiz. Bir bakacağız. Ondan sonra e, temizliği nasıldır, performansı nasıldır? Bir bakalım arkadaşlar, kullanıcıda bakacağız. Önce burayı açıyoruz, sonra bu ürünü kullanıyoruz. Evet arkadaşlar, buradan sıkacağız. Sıkma işlemini nasıl yapacağız? Göstereceğiz. Arabayı çalıştıracak abi. Göstereceğiz. Bas. Evet bak nasıl temizliyor. Yanaşın. Zoom yapsın. Zoom, bak bak bak. Yanaştır. Meşgul alsın. Meşgul. Bak görüyor musun nasıl temizliyor? Evet arkadaşlar. Ver. Öyle tut, öyle tut, bırakma. Bırakma gazı, bırakma. Bırakma. Üstte doğru gel, üstte doğru ha. Evet arkadaşlar, elimdeki şeyi görüyorsunuz. Yedi lokmalı getir oğlum. Evet. Bakın görüyorsunuz elimdeki şeyi. Gel. Ne yapacağız? Ee, tamam bırak. Biraz oradan sıktıktan sonra. Gaz ver. Ver. Buradan devam edeceğiz. iki bin beş yüzde arkaya bak, arkaya göster onu. Evet arkadaşlar, ürünümüzü böyle kullanıyoruz. üç saniye bırakıyoruz bu şekilde. Evet, turbonun içindeki kurumları, interkolü falan da temizliyor.
Arkaya göster, duman atan bir bak. Yok, yok. Tamam. Evet arkadaşlar, bunu uyguladıktan sonra uzun yola gidebilirsiniz. Elimdeki kiri nasıl çıkarttı bakın. Görüyorsunuz böyle bir uzun şey var. Kendiniz de yapabilirsiniz arkadaşlar. Getir göster onu. üç saniye basıp bırakıyorsunuz arkadaşlar. üç saniye bırakıp basıp bırakıyorsunuz. Manifold'dan E G R turboya kadar emiyor arkadaşlar. Evet. Evet. Burayı bastık biraz. Sonra bir daha gaz kelebeğini oradan basacağız. Tamam. Elimi görüyorsunuz arkadaşlar. Ürünümüz böyle. Yanaştır onu, yanaştır. Gazı bırakma, gazı bırakma. Tamam, yeter. Evet arkadaşlar, elimizde sınırlı sayıda var. Diğer videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.